Sevgili takipçilerim, şimdi sizlere bir bulgur pilavı yapacağım. Bunun adı da çoban pilavı. Şöyle bir tane soğanım vardı. Onu doğradım bu şekilde, bu irilikte. Onu biraz kavuracağım böyle. Yufkaya dökeceğim onu da piştikten sonra. Zaten onları da aşama aşama yine göstereceğim. Soğanımız bu şekilde kavrulsun. İçine de patates de koyacağım. Böyle benim patateslerim küçük. Siz bir tane de koysanız olur. Bunları da bu şekilde doğruyorum küçük. Çok büyük olmayacak. Bakın büyüklüğü bu kadar. Soğanımız oldu. Böyle. Şimdi patatesimizi de koyalım. İçine biraz da tereyağı, bir yemek kaşığı kadar. Bunu da güzelce bir kavuralım. Şimdi bir kaşık da salçamız var. Böyle. Çok da aşırı olmasın. Bu yeter. Bu tek başına bir yemek oluyor. Yufkaya da dökünce çok güzel, doyurucu bir yemek oluyor. Şimdi 3 çay bardağı da bulgurum var. Biz 4 kişiyiz. 3 çay bardağı bulgur koydum. Şimdi suyunu koyacağım. Suyum da burada kaynadı. Şöyle üstünü geçecek şekilde iyice. Bu biraz sulu pilav olacak. Yufkaya dökeceğimiz için kuru olmayacak. Tuzuna da bakacağım. Tuzunu ilave edeceğim. Salçam tuzlu olduğu için yine atmadım. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Az bir şey istiyor. Altını kısacağım, pişecek bu. Şimdi pilavımıza bir bakalım.
Bakar mısınız görünümüne? Nasıl güzel oldu. Bir bakayım pişip pişmediğine, ona göre şuradan bir tekrar temiz bir kaşık alayım. Eğer pişmemişse birazcık daha su ilave edeceğim. Pişirsene. Pilavımız pişmiş. Birazcık daha tuz atayım. Suyunu şey yapmadan. Bu şekilde pilavımız sulu olacak, kuru olmayacak ki yufkaları ıslatsın. Şimdi sunum aşamasında görüşürüz. Şimdi yufkamızı böyle seriyorum. Ortasını açık bıraktım. Bu şekilde. Yufkalarımız dondurucudan çıktığı için böyle parçalanıyor. Ona da yapacak bir şey yok. Yemede bir sıkıntı olmuyor. Şimdi pilavımızı böyle sereceğim her tarafına. Eşit bir şekilde. Şimdi pilavımız bu şekilde hazır. Turşumuz, ayranımız, bizim pezik turşumuz olur. Aynı bu şekilde şöyle alırız elimizle, böyle yeriz. Şimdi bir de pilavı göstereyim size. Pilavı da böyle katlıya katlıya banak yaparız. Bu şekilde bunu da böyle yeriz. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.